Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün anime yemeklerini gerçek hayatta test ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde elime çok ilginç bir kitap geçti. Bu kitabın içerisinde 100'den fazla animede görmüş olduğumuz yemek tarifi yer alıyordu.
Tabii efendim.
Bir gastronomi uzmanı gözünü karartmış ve animelerde görmüş olduğumuz yemeklerin tariflerini birebir çıkartmış. Ben de bu kitabı görünce çok heyecanlandım ve sizlerle birlikte bu tarifleri denemenin oldukça eğlenceli olacağını düşündüm. Bugün 3 farklı animeden 3 farklı yemek tarifini yapmayı deneyeceğiz. Öyleyse gelin lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi sizlerle birlikte Pokemon'dan çok tatlı bir yemek yapmayı deneyeceğiz. Zaten Pokemon'u eminim izlemeyeniniz ya da bilmeyeniniz yoktur. Bugün anneme sorduğunuzda annem bile çok severek izlemişti zamanında. Pokemon'da çok iştahlı bir şekilde yemek yiyorlardı. Hatta ne buldularsa yiyorlardı. Yemek buldun ye, Pokemon buldun yakala gibi bir mantıkla hareket ettiklerini söyleyebilirim. Biz bugün Pokemon'un oyunundan bir yemeği yapmayı deneyeceğiz. Pokemon Cafe Mix oyunumuzun adı. Bu oyunda köriye çok fazla yer verilmiş. Şimdi bizim yapacağımız yemeğin ismi de Pokemon Curry, yani körli bir yemek olacak ama şuraya resmini koyuyorum, o kadar tatlı gözüküyor ki eğer başarılı olabilirsem bence mükemmel bir sonuç elde edeceğiz. Moda girmek için şapkamı takıyorum. Normalde biliyorsunuz şefler moda girmek için ne yaparlar mutfakta? Önlüklerini takarlar. Ben de Pikachu'lu şapkamı taktım. Moda girdim ve yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Gerekli malzemeleri sizlere saymak istiyorum öncelikle. 2 soğan, 2 havuç, çam biber, 1 elma, Fuji elması diyor aslında. Ama Fuji elmamız yok. Bizde Amasya elması var. Patates, zencefil, pilavımız için pirinç, yemeğimize ismini veren köri, zerdeçal tozu, 2 diş sarımsak, sebze suyu, bunu ben kendim yaptım, mozzarella peyniri, nori ve son olarak da tuzsuz tereyağı. Malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak pilavımızı yapacağız. Soğanımızı doğrayarak başlıyoruz. Arkadaşlar ben birkaç tane mutfakta geçen film izledim. Bütün bu şefler soğanı güzel doğrayabilmek, hızlı doğrayabilmek ve şu tutuşu yapabilmek için evine 5-10 kilo soğan almış ve evde alıştırma yapmış. O yüzden şimdi beni lütfen Meryem Can ne biçim doğruyorsun falan gibisinden dışlamayın. Ne oluyor be? Bak şimdi Yaman'ı izleyin. Gözüküyor mu? Gerçek bir şef gibi soğanımı doğradım. Bir tarafta da artık ocağa tenceremi alacağım ki o da bir kenarda ısınsın. Ocağımın altını açtım. Bu arada tereyağı diyor. 1/2 yemek kaşığı şöyle. Bu burada erisin bir kenarda. Ay çok koktu be. Evet, tereyağımız erimiş. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı tencereye atıyorum arkadaşlar. <laughs> Cos gibi bir ses çıkmasını beklediniz değil mi? Hayır, çıkmadı.
500 ml. Hadi bakalım sebze suyumu ekliyorum. Zerdeçal tozu ekleyeceğim. Şimdi elimde iki tane ürün var. Bunların bir tanesi zerdeçal, bir tanesi curry. Bu zerdeçal. Ha, bu curry. Okey. 1,5 kaşık. <laughs> Taktiği hepsi dökülse. Çeyrek çay kaşığı tuz ekliyoruz. Şimdi birazcık da karabiber ekleyeceğim. Onda da bir pinç diyor. Şu bir çimdik. Bu arada bakın sarılaşmaya başladı piştikçe. Az önce çok daha az sarı gözüküyordu. Şu Pikachu sarısına yakın ha. Biz de bu burada pişerken <laughs> körisini yapmaya başlayalım. Daha önce hiç yapmadığım bir şey. Köriyi daha önce herhangi bir yemekte de hiç kullanmadım. Daha çok Hintlilerin severek kullandığı bir baharat biliyorsunuz. Köri sosumuzun da iki evresi var. İlk önce sebzeleri güzelce doğrayacağız. Yıldız şekline getireceğiz bazılarını ve zeytinyağında kavuracağız. İlk olarak ben patatesimi kesmeye başlıyorum. Patates tipi gerçekten çok enteresanmış. Hah, okey. Korkuyordum mor patates falan çıkacak diye ama yeşil patates çıktı arkadaşlar. Sarı da değil, değişik bir rengi var. Ne oluyor? Nasıl bir patates bu? Kart bir patates yani kesinlikle. Tadı güzel değil. Bakalım ne alemde pilavımız. Allah, kapat kapat, altı yanıyor, kapat. Hemen kapat.
Dibi tutmuş bunun.
Ama dibi tutmuş, tutmamış sonuçta yani adı üstünde. Dibi birazcık fazla pişmiş ama biz zaten üst kısımlarını kullanacağız. Dolayısıyla bir problem yok arkadaşlar. Bak ama aynı sarı değil mi? Şu anda Pikachu diyor ki aynı benim sarım ya diyor.
Tabii efendim.
Üstünde hiç kapatmayalım diyeceğim ama pilavın normalde Türkler böyle üstünü bezle kapatıyor ya. Onun olayı ne? Terlesin diye yapıyorlar. Peki niye terlemesini istiyorlar pilavın? Patatesi ilk önce böyle enine ince ince keseceğim. Şu orta kısımlarını kullanacağım büyük ihtimalle zaten de. Elimde kurabiye kalıbı var. Oo, çok güzel oldu. Gayet sempatik oldu. Ben bundan sonra bütün sebzeleri böyle doğrarım ya. Çok tatlı oldu bence. Mutfakta devrim niteliğinde. Çok güzel oldular. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Bak bu var ya 1 lira olan yemeği 100 lira yapar. Cute cute cute. Çok tatlı oldu. Biberlerimiz şu şekilde. Bak bir tane de kalpli olsaymış şu an benim üzerime aşırı uyacak.
안녕하세요.
Çok güzel. Ziyan olmasın hiçbir şey. Maksat tamamıyla bu. Heykeltıraşlık yapalım. Çop çop. UFO. Yıldız demezsin o kesin. Tanımlanamayan nesnedir bu da yani. Gökyüzünde görsen evet yıldız demezsin. Bu yıldızsa bu nedir çünkü.
Aa, bunu yapışmaz tavada mı yapsaydım? Aa, bir dakika, daha geç olmadan ben bunu değiştireyim, yapışacaklar. Sanat eseri ya. Şu güzelliğe bak. Ay çok güzel. Çok mutlu oldum bu görseli görünce. Altın sarısı olunca alınıyordu zaten. Bunlar hali hazırda altın sarısı değil mi? Siz bu tavanın içerisindeki sebzeleri görseniz, bilahare patatesleri der misiniz altın sarısına dönmüş? Altın mı gördük, <laughs> nereden bileceğiz? <laughs> Yalnız bu yemek tam şu yemek. Hanımlar ekran başına az yemek yiyen, hiçbir yemeği beğenmeyen, yemek seçen çocuğunuz mu var? Bu tarif tam size göre. Tam o yani. Televizyonda yayınlansa bunu böyle pazarlardım. Oh be, tamamdır. <laughs> Sebzelerimizi aldık sonunda. Haydi bakalım o zaman. İşin eğlenceli kısmı başlıyor. Sıkıştırıyorum arkadaşlar Pikachu'nun kafasını. Görüyorsunuz.
Benim gözümde canlandı Pikachu.
Benim de canlandı. Bence okey. Biraz az gibi ama sonra belki hallederiz. Çok lan bu. Ne azı? Çok büyük bir kulak. <laughs> Oo, bu ne biçim bir kulak efendim? Pokemon! Şöyle bir bakalım. Oo, bu nedir böyle? Estetik ameliyata ihtiyacı olduğu kesin. Bir plastik cerrahi. Şöyle kulağının tekrar şekillendirilmesi için. Bir heykeltıraş gibi çalışmak gerekiyor. Yoksa böyle sakat bir Pikachu <laughs> meydana gelebilir. Sakat bir Pikachu ister miyiz? Yani arkadaşlar biz herkesi kucaklayan bir kanal olduğumuz için biz tabii ki isteriz yani. Asla ve asla kimseye body shaming yapmayız biz bu kanalda. Ama daha iyisi olabilecekse olsun tabii. Onu da isteriz yani. Bu ama şu an <laughs> daha iyisi değil. Ben bir elimi ıslatayım bak dur. Böyle oldu.
Fena değil.
Güzel oldu hatta. Ne kadar tatlı. Yanaklarına bakın. Bence şık oldu arkadaşlar. Şimdi artık bu kulaklarının uçlarını ve suratını yapmaya başlayabiliriz. Şimdi elimde bu görmüş olduğunuz nori yosunları var. Bunlarla yüzündeki siyahlıkları yapacağız arkadaşlar. Bu siyah gözlerini, burnunu, ağzını ve kulak uçlarındaki siyahlıkları yapacağız. Kardeşim bu ne yapmış ya? Ray-Ban gözlük takmış gibi. Şimdi burnunu da yapalım bir dakika. Nice, nice, nice. Cutie, cutie. Kawaii, kawaii tatlı demek Japonca. Kawaii, kawaii. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Pikachu'muzun kılavuz çizgilerini belirledik. Kulaklarının uçlarını, gözlerini, burnunu, ağzını yosunla birlikte şekillendirdik. Şöyle mozzarella peynirlerim var. Nasıl olacak bundan bilmiyorum. Top top. Bunları keseceğim ve şu gözlerinin ortasına aynı buradaki gibi koyacağım.
Çok şık oldu. Pikachu'muzun gözlerini de yaptık gördüğünüz gibi peynirle. Şimdi de yanakları için havuç kestim ve bu yanaklarını da koyuyoruz. Bence sempatik oldu. <laughs> Gayet tatlı gözüküyor. <laughs> Nereden baksam birebir birebir. Ya hayır ya, bu da başka bir Pokemon ama hırsız Pokemon. Şşt. Ya hırsız Pokemon aç da değilsin ki ya. Aç da değilsin ama 7/24 açsın. Çünkü gözü aç, gözü aç. Bak sana ibretlik. <laughs> Böyle olursun. <laughs> Bak anne sözü dinlemezsen, ay kameraya da şey yapıyor, beni çekmeyin diyor. Böyle olursun bak böyle. Bak iyi bak. Onu da yere çok yaklaştırmayalım. Direkt böyle bir yanağından ısırık alır. Pikachu'muz hazır. Şimdi artık bunun etrafındaki köri sosunu hazırlayacağız. Canlarım ciğerlerim, bu soğanları Allah bana güç verdi bir şekilde ben <laughs> minik minik doğradım. Şimdi elmamı rendeliyorum. Ay elma çok güzel koktu. Belki bir Fuji Apple değil ama bu da Amasya Apple. Şimdi bu tavamızın içerisine tereyağımızı atıyoruz. Atıyorum. Sebze suyumuzdan ekleyeceğim. Rendelenmiş Fuji Apple'ımızı <laughs> ekledik. Tuzumuzu da ekliyoruz. Tamam kankalar, şimdi bunu böyle bırakıyoruz. Allah'a emanet kanka. Biraz kötü gözüküyorsun, Allah affetsin. <laughs> İnşallah piştikten sonra lezzetli bir şeye benzersin. Kapağını kapatayım ben senin de. Üşüme. Şimdi kankalar, gördüğünüz gibi burada kaynamaya başladı. Tarifimizde de bu karışımınız kaynamaya başladığında körlerinizi ekleyin diyor. İlk önce şöyle bir çay kaşığı tepeleme gönderdim. Bir çay kaşığı daha gönderiyorum. Bu köri değil mi lan? Köri. <laughs> Çevirelim. Oo, tam Hint yemeği. Indian. Evet kankalar, gönderiyoruz. Hoppala paşam. Evet, şimdi köri sosumuzu ben artık Pikachu'muzun yanına alıyorum. Ta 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 ta! Yemeğimiz hazır. Gerçi buna bir yemek demek haksızlık olur. Buna şaheser dememiz lazım. Meryem Can'ın 4 saatin sonunda ulaşmış olduğu şaheser. Pikachu, Pika Pika. Pika Pika, hadi şimdi denemeye gidelim bunu. Bakalım köri sosu nasıl oldu? Pilavla birleşince nasıl bir şey ortaya çıkacak? Bozmaya da kıyamıyorum çünkü çok uğraştık bildiğiniz gibi ve çok da tatlı duruyor. Neresini bozacağım? Hiç bozasım yok ya. Çok uğraştık ya. İlmek ilmek bunun suratını gözünü yapabilmek için. Yanağından bir alalım mı şöyle bir yanak alalım senden. Hadi bakalım tatlı şey. Aa. <laughs> Gitti ya.
Gitti. Pikachu gitti.
O kadar emek, şu yıldızından da alıyorum, körisinden de alıyorum. Ya yazık oldu ya. Mükemmel yemeğimin tadına bakıyorum.
Delicious my friend. My friend delicious. <laughs> Gerçek bir Hint yemeği olmuş ya. İnanılmaz. Fena değil ama. Şu ana kadar denemiş olduğum Hint yemekleri arasında ilk üçe girer. Hatta bir numara. Curry severseniz buna bayılırsınız.
Köri seven dikenine katlanır.
<laughs> Evet. Ben de curry sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim. O yüzden bana biraz fazla baharatlı geldi açıkçası. Ama pilav çok iyi. Pilavı çok beğendim. Pikachu'nun kendisi çok şirin, çok tatlı ama arkadaş çevresi kötü. Yaman oğlum yer misin?
Tabii efendim.
Bütün bu süreç boyunca Yaman da bize eşlik etti. Hep mutfaktaydı. O yüzden ben bir ona da tattırmak istiyorum. En azından yiyecek mi bakalım. Sen de mi Hint yemeği sevmiyorsun? Aa, hiç hoşlanmadı. Annem bu yemeğe 5 saat harcadı. İnsan böyle bir en azından ilgileniyor gibi yapardı. Pişman oldun değil mi kankam? Hı? Pişman oldu, görüyor musunuz? Yıldız. Yiyor işte. <gasps> Normalde arkadaşlar ben bugün iki çeşit yemek daha yapacaktım ama bu yemek beni öylesine esir etti ve öylesine yordu ki onları yapmaya halim kalmadı. Belki beni Pikachu ancak çarparsa kendime gelebilirim. Onu da yapabileceğini zannetmiyorum çünkü hayvanın yarısını yedik. Deneyelim mi? Pikachu! İkinci tarifimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi mükemmel bir mango parfe yapacağız. Üzerimdeki kıyafetler aslında birazcık ipucu veriyor. Yine bir animeden bir tarif yapmaya çalışacağız. Animemizin ismi Maid Sama. Animemizde bir genç karakterimiz var arkadaşlar. Lisede okuyor. Çok popüler bir kız ve aynı zamanda erkeklerden nefret etmesiyle ve zenginliğiyle tanınıyor. Fakat bu kızın okuldaki arkadaşlarından gizlediği bir şey var. Aslında bir maid kafede çalışıyor. Maid kafelerde de arkadaşlar garsonlar bu şekilde giyiniyor. Animede arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bu kızın yapmış olduğu mango parfeyi okuldan bir arkadaşı, çok da yakışıklı bir arkadaşı çok seviyor ve bağımlısı oluyor. İlk önce tarif için ne malzemeler gerekiyormuş ona bir bakalım. 2 büyük kaşık vanilyalı dondurma, oda sıcaklığında 113 gram krem peyniri, yarım bardak kadar mısır gevreği, 2 mango, 1 elma, 2,5 yemek kaşığı şeker, 360 mililitre krema, 2 çay kaşığı vanilya özütü, süslemek için de vişne. Son olarak da bir adet limon. Şimdi ilk olarak bu mangoları soyarak işe başlayacağız. Hiç daha önce hayatımda mango soydum mu diye sorarsanız Türkiye'de mango almışlığım bile yoktur ha. Bunları minik minik doğrayacağız ve blenderdan geçireceğiz. Çekirdekleri varmış bir de içinde. Ben bunun içinden minik minik çekirdekler çıkacak gibi bir cahilliğe düşmüşüm ama bunun içinde büyük bir çekirdek var sanırım çünkü doğrayamadım. Neymiş ya arkadaşlar? Sonunda mangomuzu soyduk, <laughs> dilimledik. İçerisinden böyle yassı bir çekirdek çıktı. Daha önce hiç kendim eve alıp yemediğim için böyle bir çekirdeğin çıktığını bilmiyordum. Daha önce herhangi bir meyvede böyle bu şekilde yassı bir çekirdek de görmemiştim açıkçası.
Allah üstüme bulaşmasın ya. Kıyafetim kirlenecek ya. Ben bunu bir sonraki Halloween'de giyerdim. Şimdi bir çay kaşığı şeker atıyorum içine. Birazcık da tuz. Final kıvamımızın bu şekilde olması gerekiyor. Görüyorsunuz. Kremamız için zaten malzemelerde saymıştım eğer hatırlarsanız. Krem peynire ihtiyacımız var. Şöyle yarısını dökeceğim. 113 gram diyor. 200 gram. Yani şu bence 113 gramdır ya. Bol bol attık. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. Bu üstümüze sıçrayabilir bu arada. Allah kahretmesin. Düştü. Okey. Şimdi arkadaşlar krema ekliyoruz. Of. <laughs> Vanilyamızı, tuzumuzu koyacakmışız. Durun. Bir tane daha aslında okey oldu. Kenarlara da girebiliyorum böylece. Şöyle bir kıvamımız var arkadaşlar. Çırptıkça birazcık daha kendine buldu. Katılaştı kremamız. 1,5 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Bence şu an için kıvamı gayet güzel. Görüyorsunuz. Şöyle bir kıvama geldi. Bir 5-10 dakika bence buzdolabında bekletelim. O sayede daha güzel kıvam alacak. Biz de o dolapta beklerken elmalarımızı ve mangolarımızı soyalım süsleme için. Bu sefer birazcık daha muntazam dilimlerde kesmeye çalışacağım. Çünkü süsleme için böyle hafif üçgen üçgen olması gerekiyor. Sürpriz. Göz hakkı. Çok güzel. Şunlara bakar mısınız? Hepsi bambaşka yani. Hepsi çok farklı <laughs> partiye oy veren vatandaşlar yani. Ama bir dakika şimdi birazcık da ya ben küçük olmasını istedim. Çünkü parfe bardağının üzerinde devasa mango dilimlerinin olması hoş durmaz diye düşünmüştüm. Fakat olmuyor. Ufak kesemedim arkadaşlar. Şimdi böyle <laughs> kesiyorum. Heykeltıraş gibi çalıştım. Elma çok daha aşina olduğum bir meyve olduğu için gördüğünüz gibi o konuda sıkıntı yaşamıyorum. Pıt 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 kesiyoruz. Şimdi elmalarımın üzerine birazcık limon dökeceğim. Limon elmanın kararmasını da engelliyor. Öyle bir yönü de var. Bu da bir bilgi. <laughs> Mango püremizi bardağımızın en alt kısmına koyuyoruz. Bence bu kadar yeterli. Diğer malzemeler buraya kadar çıkar mı? Şöyle dondurma, şuraya bir krema. Biraz daha koyayım. İkinci katmanımızı bardağımıza ekliyoruz. Evet, gerçekten bunu böyle kaşıkla koysaydım da benzer bir görüntü yakalayabilirdim. Bu birazcık iş olsun diye sanki eklenmiş bir adım gibi geldi bana. Üçüncü katman olarak da cornflakeslerimizi ekliyoruz. Mısır gevreklerimizi ekliyoruz.
Şimdi kocaman düzgün bir böyle top şeklinde dondurma ekleyeceğiz. <laughs> Şimdi benim elimden gelen bu diyor. Senin aklına gelen bir şey var mı? Kepçeyle alsak olur mu? Kepçe girmez ki bunun içine.
Mümkün değil, öyle bir şey. Filmlerde olur.
Bak şimdi bunu buraya ayırıyorum ben. Aynı şekilde bir tane daha alıyorum. Ve birleştireceğim. Böylelikle bir top oluşacak.
Mühendisliğe bak, eliyle top yaptı.
Pis oldu biraz.
Meryem Hanım elinizle mıncık mıncık ettiniz.
Bir dakika.
Mıncık mıncık.
Bak bak, bir de hiç dokunulmamış imajı çizmek için şöyle bir kaşıkla çiziyorum.
Mıncık mıncık, vıcık vıcık, mangolar vıcık vıcık, dondurma vıcık vıcık. İyi ki siz yiyeceksiniz.
Şimdi en üstte isterseniz kendi yapmış olduğunuz kremadan da koyabilirsiniz. Ama benim kremam biraz sıvı olduğu için o görselliği yakalayamayacağımı düşündüm. Ne olur ne olmaz diye bundan da almıştım. En tepeye şöyle sıkacağım. Yes. Niye çıkmıyorsun abicim? Çok dandik bir kremaymış. Çıkmıyor ya. Aynen, en tepeye de bir tane vişne koyuyorum. Evet, mango parfemiz hazır. Tadını çok merak ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte tadına bakacağız. Umarım güzel olmuştur. Şöyle ay akıyor ama yemesi çok zor. Bu tarz tatlıları gerçekten yemek çok zor. Hep sağdan soldan damlıyor, akıyor, bir şeyler oluyor. Daha çok dondurmanın tadı var. Alt kısma henüz inemedim. Alt taraflara şöyle bir inmeye çalışıyorum. Kendi kremamızın olduğu kısımdan bir kaşık almaya çalışıyorum. Mısır gevreğiyle hazırlamış olduğumuz o krem peynir birleşince güzel bir kombinasyon oluşturmuşlar. Aa! Baydı. Çok fazla yenmiyor, bayıyor. Size maid kafelerden bahsedecektim. Ondan bahsetmeyi unuttum. Hazır mango parfemimizin tadına baktıktan sonra birazcık maid kafelerden bahsetmek istiyorum. Çünkü değişik bir kültür aslında. İçeriye girdiğinizde size özel olarak dans ediyorlar, size özel muamele gösteriyorlar ve bu şekilde giyiniyorlar. Tabii ki birazcık daha hizmetçi kostümüne yakın bir kıyafet giyiyorlar. Ama benimki de bence benzer, böyle eldiven takıyorlar. Hatta benim bir fotoğrafım var. O kafeye gittiğinizde bu arada kızları çekmeniz, videoya almanız da yasak. Herhangi bir fotoğraf çekmeniz de yasak. Fakat ben oraya gittiğimde bir fotoğraf da çekilmiştim. O fotoğrafı da hemen şuraya koyarız. Yaman da bu arada parfenin büyük bir fanı oldu. Hatta sanki benden daha çok sevmiş gibi. Her şeyi yiyor. Yemeğim artık. Tamam yeter, çok yedin Yamoş. Yeter yeter, gel gel. Abi her şeyi yiyor ya. Gerçekten her şeyi yiyor. Bir sonraki tarifi yine Yaman'a veririz, onu da yer. Bak şimdi direkt oraya gidecek.
<laughs> Yine orada. Tamam hadi yeter yeter yeter. <laughs> Sehpayı yalıyor ya. Şimdi sizlerle birlikte Japonya'nın en ünlü tatlılarından birisi olan dango yapmayı deneyeceğiz. Ve Samurai Champloo ismindeki animemizden geliyor bu tarifte. Animeden de birazcık bahsetmek istiyorum. Fu ismindeki bir genç kız ayçiçeği samurayı diye birisini arıyor ve rastgele girmiş olduğu bir restoranda Sara isminde gözleri görmeyen bir müzisyenle karşılaşıyor. Bu müzisyen onlarla birlikte seyahat etmeyi teklif ediyor ve eğer teklifi kabul ederlerse onlara sınırsız dango ve yol masraflarını karşılayacağını söylüyor. Ana karakterlerimiz de dangoyu çok sevdiği için direkt olarak kabul ediyorlar. Bu arada belki dangoyu şöyle size anlatırsam çok daha tanıdık gelecek. Dango bu emoji arkadaşlar. Şu yanda görmüş olduğunuz emojiyi yapmaya çalışacağız. Biz bugün mitarashi dango olarak geçen tarifi deneyeceğiz. Sizlere hemen malzemeleri saymak istiyorum. Pirinç unu, ipeksi tofu, pudra şekeri, soya sosu, esmer şeker, mısır nişastası, su ve birazcık tuz. Şimdi tarifimizde normalde şekerli pirinç unu yazıyor arkadaşlar. Şekerli pirinç unu da Türkiye'de satılmıyor. O yüzden ben birkaç araştırma yaptım ve şekerli pirinç ununa benzer bir kıvam elde etmek için pudra şekeri kullanabileceğimizi öğrendim. Şöyle bir su bardağı pirinç unundan atacağım. Evet, şimdi bunu gönderiyorum. Şimdi pudra şekerimi ekleyeceğim arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı, böyle 2'ye yakın pudra şekeri ekliyorum. Karıştıralım bunu ki gerçekten birbirlerinin arasına iyice girsinler. Şöyle. Şimdi arkadaşlar içerisine hayatımda benim bu tarife bakmadan önce bilmediğim bir ürün ekleyeceğiz. İpeksi tofu. Aa, what the fuck? Bu ne lan böyle? İlginç bir kıvam. Bu tofuyu da şimdi karışımımıza ekliyoruz. Tuz ekliyoruz. Bizim sanki ipeksi tofumuz çok ipeksi değil gibiydi ya. Bak minik minik sanki böyle hamur kıvamına gelmeye başladı, baksana. Evet oluyor arkadaşlar şu an, evet içim rahatladı. Olduk ya, gayet güzel oldu. Çok katı bir hamur ama. Tamam, bence okeyiz. 12 eşit parça yuvarlayacağız. 12 tane çıkacak mı bakalım. Bizden asla 12 parça çıkmayacak. Hamur bitti. Çok mu büyük yaptım acaba? Dur ben birazcık daha ufalayayım bunu. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dangolarımızın hamurları şu an için hazır.
Hepsi farklı boyutta ama.
Şu aynı, şunlar aynı.
Bunun özelliği hepsinin farklı boyutta olması.
Evet, bu Meryem Can'ın dangosu. Şimdi kettle geldi. Aramıza yeni bir oyuncu katıldı. İlk önce kettle'ımıza suyu ısıtalım. Suyumuz 100 derecelik sıcaklığa ulaştı. O yüzden şimdi suyumu tavama aktarıyorum.
Görmüş olduğunuz tencerede de sosumuzu yapacağız. 2 yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. Uzak Doğu tariflerinde zaten biliyorsunuz soya sosu olmazsa olmaz. Bu bizdeki, hatta daha çok Adana'daki kimyon gibi. Çok seviyorlar. Adanalılar mesela soya sosu bence denese kesin çok severler. Yemeklerine katsalar. Mumbarla soya sosu bence yakışır ha. Bir yemek kaşığı esmer şeker atıyorum. Ben bunu göz kararı atarım. Bir çay kaşığı da mısır nişastasını ekledim. Lan bir yanık kokusu geliyor hakikaten. Şimdi suyumuz acayip derecede kaynıyor. O yüzden ben hamurlarımı suyun içerisine arkadaşlar gönderiyorum. Bunların piştiğini de şeyden anlayacakmışız. Böyle yukarı çıkacaklarmış. Hadi kardeş ya. Bari sen ol ya. Yoruldum ya.
Hani 4 dakikada pişiyor diyordun Meryem. 4 dakika.
Kardeşim ben bilmiyorum. Ocaktan ocağa göre değişir. Bu tariflerin altında hep böyle şeyler de yazıyor. Zaten bir kek yapmaya çalışırsın. 20 dakikada pişer yazarlar. 40 dakika geçer. 1 saat geçer pişmez. Böyle bu işler böyle yani. Sen mutfakta galiba hiç vakit geçirmediğin için bilmiyorsun. Perişan olduk arkadaşlar ya. Bu animelerdeki yemekler çok zor. Bir günde yapılacak gibi değilmiş. Sakın böyle bir topa girmeye çalışmayın. Benim en anlamadığım şey ne biliyor musun? Böyle bir misafir gelecek oluyor falan filan. İnsanlar böyle 5-6 çeşit yemek yapıyor ya. Onu bir günde mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Şık, şeker ve güzel. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çubuklarımıza dangolarımızı geçirdik. Şimdi artık bunları burada birazcık çevireceğim. Bakalım üstleri de kızarsın diye. 1 dakika, yaklaşık 2 dakika kadar bir tarafı, diğer tarafını da yine aynı şekilde. Dangolarımız, <laughs> dangolok musunuz yani? Ne biçim konuşuyorsunuz? Dangolarımız oldu arkadaşlar. Bence oldu. O yüzden ben artık bunları alıyorum tabağıma. Tabii ki bunu yani hepsini bir kişi yiyemez. Hatta bir çubuğu bile bir kişi çok zor yiyormuş. Bence görsel olarak da en çok benzeyen yemeklerden birisi bu oldu. Bayağı bir benziyor tip olarak, görsellik olarak. O yüzden tadına bakmak için heyecanlıyım. Bakalım nasıl oldu. Yaman da yemeklerin piştiğini anladı ve direkt uykusundan geldi ve kucağıma oturdu arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten bu video içerisinde en ümitli olduğum yemeklerden birisi bu. Hadi bakalım Yaman. Oo, bak şurup kıvamına gelmiş gerçekten sosumuz. Şu daha küçük, şunu daha kolay yerim, şunu alacağım. Ay gerçekten heyecanlandım ya. Hadi bakalım. Söylediğim problem var. Çiğne çiğne bitmiyor. Konuşamıyorum. <laughs> Bitmedi ağzımda. Çok güzel olabilirmiş. Ama hamurun tadını çok yoğun bir şekilde alıyorum. Sosu çok güzel. Şurubu çok güzel olmuş. Şurubun tadını çok beğendim. Soya sosuyla şeker gerçekten güzel yakışmışlar. İç kısmı bence birazcık fazla şey kalmış. Çok pişmemiş. Birazcık daha pişirilebilirmiş. Bir de şu ufaktan alacağım. Belki ufaklar daha iyi pişmiştir.
Ha? Oldu, bu da olmamış. Çok yükselmedim. Düşündüğüm, hayalimdeki şey olmadı. Ya! Ya bana bak ne yapıyor ya? Güzel olabilirmiş. Aşko. Üzüldüm hatta. Görüntüsü çok güzel çünkü. Sen de tadına bak. Abartma. Saçmalama.
Beğenmedim ben.
Arkadaşlar maalesef bu son tatlıdan çok ümitliydim ve başarısız oldu ve güzel olabilecekken başarısız olduğu için de birazcık üzüldüm. Sosunu deneyebilirsiniz. Sosu gayet lezzetli olmuş. Sos hakkında yorum yaptın mı sen?
Ya ben beğenmedim abi.
Tamam.
Ben beğenmedim.
Sosu tamam, okey.
Sosu da kötü, şey de kötü. Tulumba tatlısı yerim. Şuna düşmem ya.
Tulumba tatlısı yemem hayatta da. Neyse ama bu da evet tulumba tatlısı ayarında bir şey aslında. Hakikaten Japonların tulumba tatlısına bir tık benziyor. Maalesef benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 farklı animeden 3 farklı yemek tarifi yapmayı denedik. Çok zorlu geçen bir gün oldu benim için. Çok fazla uğraştık ve bence yeterli verimi alamadık. Sizin favoriniz hangisi oldu? Benim favorim kesinlikle Pikachu Curry'ydi bu arada. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara favori animenizi yazın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.